eTwinning projelerinde öğretmenlerimiz projelerini yazarlarken STEM uygulamalarına yönelik çalışmalar giriyorlar ve bunları öğrencileriyle sınıflarında uygulamalı olarak proje, günlük hayat problemlerine proje çözümler üretiyorlar. Aynı zamanda uluslararası Avrupalı ortaklarla ve öğrencilerle bu çalışmaları yürütüyorlar.
Uluslararası ortaklı eTwinning STEM projelerinde kültürel farklılıklar ve öğrenci işbirliği nasıl etkileniyor?
Bu tür ortaklı, uluslararası ortaklı projelerde diğer öğrencilerle, Avrupalı öğrencilerle iletişim çok güçlü oluyor.
İletişim kurabiliyorlar mı?
Kültürler birbirleriyle geçiyor, dil farkındalığı oluşuyor. Çalışmalar öğrenci merkezli yürütüldüğü için bu tür çalışmalar hem öğretmenler hem öğrenciler çok fazla birbirlerine etkilenerek çok güzel çalışma ortamlarına ve arkadaşlıklara, dostluklara sahip oluyorlar.
Twin Space ortamında yapılan STEM projelerinde karşılaştığınız en büyük zorluk neydi?
eTwinning'de, Twin Space sayfalarında karşılaştığımız sorunlar çok minimalize oldu. Eskiden daha fazla sorunumuz vardı. Biraz portalın çok geniş bir Avrupa öğretmen ağını kapsaması, çok büyük bir portal olması yüzünden yüklemelerde sıkıntılar yaşanıyordu. Ama şu anda hiçbir sorun yaşamıyoruz.
Peki öğretmenler bu konuda STEM uygulamalarına geçişte zorluk yaşandı mı?
Yaş farkı aksine çok geniş bir öğretmen yelpazesi bu tür projeleri yürütmektedir. Bunun hani mesleki deneyimle bir alakası yoktur. Gönüllü öğretmenler çalışırlar ve burada yaştan bağımsız çok güzel projeler üretilmekte ve yürütülmektedir.
Çok teşekkür ederim. Son olarak program hakkında söylemek istedikleriniz var mı? Öğretmenlere ve öğrencilere demek istedikleriniz.
Bu program Scientix Türkiye, biliyorsunuz Scientix Türkiye bir Avrupa bilim ağı ve bizim Milli Eğitim Bakanlığımızın altındaki YEİTEK çatısı altında ülkemiz de buna dahildir. Ve bizler Konya'da 25 Scientix elçisi olarak çok yoğun şekilde STEM eğitimleri vermekteyiz öğretmenlerimize. Burada da 100 öğretmenimize ulaşmak bizler için çok büyük bir motivasyon kaynağı oldu. Öğretmenlerimiz için de çok büyük bir motivasyon kaynağı oldu. Belki STEM'le ilk defa tanışan öğretmenlerimiz oldu. Bunların sınıflarda nasıl uygulanacağına yönelik deneyim kazandılar ve bu projeler gittikçe büyüyerek Konya adına devam edecektir.
Çok teşekkür ederim.